Ayrancıların öyle çok şeye ihtiyacı var ki.
Merhaba değerli takipçiler, Torbalı Ajans'tan Murat İldur. Bugün Ayrancılar'da insanların ayrancıların neye ihtiyacı var diye sorular soruyoruz. Mikrofon uzatıyoruz. Gelen cevapları sizinle paylaşacağız. Takipte kalın, teşekkürler.
Nasıl bir ihtiyacı? Gençler hep başıboş geziyor. Gençler için böyle bir, nasıl desem, e, gençler için böyle bir dernek gibi bir şey açılmalıdır.
Yani sosyal aktivite olmuyor herhalde Ayrancılar'da çok.
Yani çok son zamanlarda kavga oluyor. Hani gençlerimiz uyuşturucuya düşüyor. Yapılmaması lazım.
Ne tavsiye edersin peki? Nasıl bir şey istersin bunun için?
Gençler çalışsın, ellerinde kazansın, bu kadar. Başka bir şey demiyorum.
Ee, abi şeye sokakları çok dar.
Sokakları çok dar.
Aynen. Halı saha.
Parklarını sevdin mi? Parkları güzel mi Ayrancıların? Ya da çocuklar olarak yani oynayabildiğiniz alanlar var mı? Sosyal alanlar var mı?
E, çok fazla yok abi.
Direkt annene soruyorum o zaman. Sizce ayrancıların neye ihtiyacı var?
Ayrancıların kaldırıma ihtiyacı var.
Hı hı.
Birincisi kaldırımlar, yollar çok kötü.
Güzel.
Ee, sosyal aktiviteler daha fazla olmalı.
Hı hı.
Parklar çok kötü. Yani daha ne kadar sayabilirim?
Evet, gayet iyi gidiyorsunuz şu an.
Yani yani şimdilik bu kadar. Daha yeni geldik zaten biz buraya. Şu an gördüğümüz bunlar. Ama gerçekten yollar çok kötü.
Tamamdır.
Yani bunu herkes çok sıkıntı yaşıyor. Yani şu an bu.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ayrancıların öyle çok şeye ihtiyacı var ki.
Sayabilirsin abi.
Abi.
Herkes izleyecek bunu.
Şimdi bak, bugün pazar. Şurada bir sürü millet yaya geçidi olmasına rağmen trafik bir türlü durup durmuyorlar.
Hı hı. Evet, bunu çok şikayet aldık onunla ilgili.
Aksine aksine gaza basıp gidiyorlar.
Evet. Çok kaza oluyormuş burada.
Evet. Bir de bir mahallede yani iki yüz metrelik bir sokakta beş tane berber, beş tane lokanta, ne bileyim beş tane kahve var.
İşlek caddeden mi bahsediyorsunuz? Ana caddeden mi?
Hem işlek caddeden, küçük caddeden. Mesela karşıya geçelim, ben size gösterivereyim.
Peki sizce çözüm ne yani? Ayrancıların neye ihtiyacı var? Ne ayrancılara iyi gelir? Nasıl bir hizmet iyi gelir?
Abi bir, buraya jandarma bakıyor.
Hı hı.
Burada polisin olması şart.
Hmm. Yeterli denetim ve güvenlik yok.
Güvenlik var.
Hı hı.
Yani jandarmanın mutlaka haberi vardır.
Hı hı.
Da e, denetim yok.
Tamamdır. Zaten izlenecek bu. Gereken yerlere ulaşacak.
Denetim yok. Abi eli maşalı buraya denetim gelmesi lazım.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Abi her şeye ihtiyacı var. Hiçbir yerde neredeyse bankamatik diye bir şey yok abi.
Bankamatik yok.
Aynen abi, hiçbir şey yok ki.
Ama bankamatik olarak karşılarda ve yani ana cadde üzerinde çok banka gördük. Bir de Opet'in orada çok bankamatik gördük ama onun dışında daha hizmet olarak sence neye ihtiyacı var ayrancıların?
Ya abi mesela buralarda var ama bir- e, buranın yukarıları var abi. Oralarda hiçbir şey yok abi. Mesela bir tek pazar burada kuruluyor.
Ha, başka kurulmuyor mu?
Bir tane de var. O da çok uzak abi. Hepsi uzak abi.
Peki ne istiyorsun bir genç olarak?
Yani abi buranın bayağı bir gelişmesi lazım ya. Her şey uzak abi.
Mesela bunu açarsan.
Mesela abi e, nasıl desem devlet işleri abi ta Torbalı'da orada burada. Mesela ben buradan bir desem ki ESHOT kartı çıkartacağım abi. Daha Torbalı'ya gideceğim, İzmir'e gideceğim, başka yerlere gideceğim abi.
Hmm.
Yani burada olsa daha iyi olurdu. Ama burada da yok işte abi. Yapacak bir şey yok.
Var mı başka söylemek istediğim şey?
Yok abi sağ ol.
Teşekkür ederim.
Hangi kanal abi?
Torbalı Ajans. Instagram'dan, YouTube'dan takip edebilirsiniz.
Şeritli yaya yol yok.
Şurada.
Çok kaza oluyor bu bölgede.
Çok çok çok.
Tamam. Hizmet olarak.
Ayrancı'nın abi üst, şuraya bir üst geçit. Üst geçit istiyoruz ya, çok sıkışık. Vatandaş işte bak trafiği görüyor musun?
Evet.
Ne yapsın vatandaş? Şurada bekliyor. Benim baldızım dahi şurada belki yirmi kişi çarpıldı. Şurada.
Çok kaza oluyor bu bölgede.
Çok çok çok.
Tamamdır. Bunu zaten çok duydum bugün insanlardan.
Hı.
Büyük ihtimalle bir yaptırım olacaktır yani.
Ya kardeşim yani sorun değil de şuradan giriş, baştan giriş yapsalar, arkadan çıksalar köy içi köyler, şu sanayi var.
Evet.
Ee, Türkiye'nin en büyük sanayisi dünyanın.
Evet.
Pancar'da hep tırlar geçiyor kardeşim. Binalar yerinden oynuyor. Tır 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 güm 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 güm. Yani gerçek konuşmak lazım yani.
Evet. Onlar için de ayrı bir yol yapılması lazım.
Ya bir de bu mobiletlere var ya, bir çare bulsunlar mobiletlere.
Tamam.
Vallahi bir sürat yapıyorlar. Herkesin çoluğu çocuğu. Benim yok.
Evet.
Herkesin çoluğu çocuğu var ya, günah ya.
Tamam, teşekkürler. Size soralım. Sizce ayrancıların neye ihtiyacı var?
Ayrancıların neye ihtiyacı yok ki? Ayrancılar zaten mahrum kalmış, mahrumiyet bir bölgesi.
Hı hı.
Sana şöyle söyleyeyim, elimde çocuk arabası var. Ee, yetkililerin bir tanesi gelsin şuradan. Bana desin ki hani istediği bahse de girebilirim.
Tamam.
Burada e, atıyorum Medifama'ya gitsin.
Hı hı.
Medifama'da yani bu, bu yolda yaya yolu var mı? Bak bir tane yaya yolu yok. Ben bu arabayla Medifama Hastanesi'ne giderek gidene kadar canlarım çıkıyor. Arkadan arabalar bip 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 durmadan korna öttürüyor. Niye?
Evet, doğru söylüyorsun.
Çünkü yaya yolu yok. Şuraya bir tane ben cahil aklımda. Şuraya bir tane Gaziemir mesela alt geçit yapılmış. Battı çıktı yapılmış.
Evet.
Şuraya bir tane niye bat, battı çıktı yapılmıyor? Neden bu arabalar yolun üstüne gidene kadar yolun altından gidin, gitmiyor? Yani neden yatırım yapılmıyor? Yani doğru dürüst şey kaldırım yok. Yani şuraya bir bakarsanız şuradan gidin bir tane kaldırım bulun.
Hı hı.
İnsanların geçecek kaldırım. Karşıdan, karşıda keza öyle. Arabalar çift şeritli, yaya yol yok. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Evet.
Yani buranın planını kim yapmış?
O zaman bu evet.
Ben o, hani o adama yani ne bileyim bir ödül verilmesi lazım gerçekten yani. Sırf arabalara çalıştığı için, yaya, yayalara çalışmadığı için bir ödül verilmesi gerekiyor. Ben buna <laughs> inanıyorum yani.
Ya bir çevre düzeni yok anladığım kadarıyla ve siz yaya geçidinden
Ya dün itibariyle şurada kadının bir tanesine araba çarptı. Neden biliyor musun?
burada çok mu sık kaza oluyor?
Dün çarptı, daha dün e, dün çarptı, araba, araba çarptı kadının bir tanesine, yaşlı bir kadın. elli elli beş yaşında yani yaşlı dediğim.
Evet.
E, araba çarptı. Çarpmasının sebebi ne biliyor musun?
Bir tane lamba yok bak burada. Ve gelen araba da bak şurada takip edin. beş dakika bekleyin, bir tane araba e, yayalara yer, yer vermiyor. Yani normalde hiç.
Evet, çok çok sık bir geçiş var zaten.
Evet.
Burası bayağı ana bir geçişmiş durumda.
Ya orası ana geçiş olarak mesela planlanmış ama ana geçiş orası değil. Çünkü millet pazara gidip geliyor, ana geçiş burası.
Evet.
Ama adamlar onun planı, planı projesini yapmamış. Otobüs nerede geçiyor biliyor musun? Otobüs durağı nerede biliyor musun?
Nerede?
Buradan şeye git, yukarıda bir tane otobüs durağı var. Otobüs durağı, durağına millet yanaşamıyor. Ben otobüs bekledim orada. Karşıda otobüs durağı, kulübe karşıda ve e, durak şeyde e, yan tarafta.
Hı hı.
Yani durak bu istikamette, e, yayalar yolun ortasından biniyor otobüse.
Anladım. Ya burada bir düzensizlik var.
Var.
Yaya geçidi yok. Yani duraklarda problem var, trafikte problem var.
Var. En büyük ispatı çık yukarı Metroman'ın oraya bir tane otobüs durağı var. Durak, yani o otobüs nereye yanaşması lazım mantıklı? Durağa yanaşması.
Durağa yanaşması.
Ama durakta durmuyor otobüs çünkü duramıyor. Ee, şeyde duruyor. Yolun ortasında duruyor. Yolcuyu alıp gidiyor.
Anladım.
Aha.
Tamamdır. Bu söylediğiniz her şeye ulaşacak. Merak etmeyin. Teşekkür ederiz. İyi günler. Sağ olun. Torbalı Ajans'ta.
Gençleri olarak söyle.
Evet, Ayrancılar gençleri olarak ne istiyorsunuz? Ayrancılarda ne olsun istiyorsunuz?
Özellikle e, bir Ayrancılar Spor'a bir stat istiyoruz.
Spor spor kulübü aynen stat.
Spor kulübü. Burada saha yok.
Deplasmanlara Çırpı'ya gidemiyoruz.
Takımımız var ama sahamız yok abi.
Aynen.
O şurada yapılan saha yeterli olmuyor mu peki şey için?
Çırpı'ya da gidemiyoruz.
Orada normal oynamıyorlar abi.
He, antrenman mı yapıyorlar sadece?
Normal oynamıyor.
Tabii antrenman sahası.
Sadece antrenman.
Antrenman sahası Çırpı bizim iç saha Çırpı işte biz de oraya gidemiyoruz Çırpı imkanımız yok.
Ve belediyemizden belediyemizden de gayet memnunuz.
Gidemiyoruz.
Allah'a şükür C H P çalışıyor. Şükürler olsun binlerce kez. Memnunuz yani. Ayrancılar'a başka bir eksiğimiz yok.
Ama Ayrancılara bir st- stat istiyoruz.
Stat.
Bir de yolları, özellikle yollar.
Stat, futbol sahası. Tabii.
Şu an C H P çalışıyor ama yollar gerçekten çok bozuk abi.
Yollar, stat.
Tamamdır.
Yol, yollar ve stat. Bunu paylaşırsanız sevinirim.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Tüm gençler adına söylüyorum.
Ne demek? Ayakta yapsak çok daha sağlıklı olurdu ama buyur gel sen de. Katılabilirsin, buyur gel.